Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam diyelim. Gördüğünüz gibi gene çalışıyoruz. Boş bırakmıyor.
Yoruyor değil mi?
Bugün havada bugün rüzgarlı biraz.
Aynen aynen, hava rüzgarlı.
Ondan sonra bu arada bütün herkesin anneler günü kutlarım. Ee, bir de dün akşam geçirdiğimiz Kadir Gecesi mübarek olsun hepimize.
Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim, bu arada ben de herkesin anneler günü kutluyorum. Tabii önceki annemin, kayınvalidemin, sonra bütün annelerimizin anneler günü kutlu, kutlu olsun. Değerli takipçilerim, geçmiş Kadir geceniz de mübarek olsun arkadaşlar, değerli takipçilerim. Arkadaşlar ben şimdi adamı gene yoruyorum bu arada böyle. Bostanın kenarını bana böyle bu şekilde toprak kayıyor arkadaşlar. O yüzden tatlı bir şeyler çaktırdım buralara. Yani bir şey yok ama ne yapayım arkadaşlar, idare ediyorum işte burada eğlencelik yani. Böyle buraya da böyle düzelttireceğim buna bu, bugün. Ne yapayım arkadaşlar? Böyle. Zeki ne yapıyorsun sen şimdi?
Vallahi şimdi burayı biraz çakacağım da.
Hı.
Çakmadan önce şunu boynuna kadar diyor ki.
Arkadaşlar hava soğudu, inanır mısınız? İki günden beri hava soğudu. Benim adam bugün de sobayı soktu. <laughs> Aksi gibi.
Artık yeter, şimdi yeter.
Ha. Yağmur yağdı dün ama inanır mısınız yerler yine kupkuru böyle. Şevrim abla işte mancar verdi, kara mancar dediğim gibi arkadaşlar sizlere. Böyle buralarda bir iki tane çalı baklam bitmeye başladı. Dayakladım ama dayak da bulamadık. Böyle. Yasak da var tabii, bir yere de gidemiyoruz. Kuşlar çık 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 ötüyor. Hortumu takacağım da gene ısıtıcı yani buraları olmayacak. Böyle arkadaşlar.
Kafam da çok sertmiş biliyor musun?
Ha ha.
Hı hı, biraz sıkıntılı yani.
Yavaş vur baltayı. Tut tutayım sana.
Çok sert baksın.
Hı hı. Bir şey yok ama arkadaşlar. Ya, yeni yeni coşuyor. Daha sıcaklar da yeni yeni arttı yani toprak yeni yeni ısınıyor derken hava gene soğudu.
Bu sene böyle olacak galiba ya.
İstanbul soğudu arkadaşlar, inanır mısınız? Biz Göktürk'te ormanın içinde mi öyle olur bilmiyorum. Diğer yerlerde mi öyledir, burada İstanbul'da bilmiyorum. Hava soğudu gene. Arkadaşlar buralarda işte biberlerim var bir iki tane. Onlar tuttular da şöyle salatalıklar var buralarda.
Bir şey yok. Allah'ımız alnımıza ne yazdıysa onu göreceğiz. Böyle arkadaşlar. Buraya da böyle kabak çekirdeği işte. Kızartma kabağı çekirdeği gömdüm. Kediler işenir arkadaşlar. Kediler var şimdi. Yani kedi, köpek. Göktürk'te çok. Bu da nanem işte. Şuradaki nanem var. Böyle arkadaşlar. Fazla bir şeyim yok bostanımda. İnşallah coşar. Şuraya arkadaşlar ıspanak tohumu aldım. Onu saçtım oraya. Toprağı mı koysun oraya Zeki? Ha, oradan çıkan toprağı koysun değil mi? Anıl yok bura oğlum. Böyle arkadaşlar buralardan bir iki tane boyudukça mancar videsi alıyorsun. Dikiyorsun kenarlara işte. Köşeye kenara. Burası domates olmaz arkadaşlar. Gölge olduğu için. Şurası az bir güneş alıyor işte. Oraya uca diktim ama. Onlarda da bir, bir iki tanesini. Abi biraz iyilerini vermemiş domateslerin ya. Böyle işte mancar diktim buralara. Kara, işte kara mancar diktim. Bir iki tane soktum buralara.
Ben üç tane mi almışım? Ya dört tane de yedim.
Ney? Şunları fidem de yeni. Bölgede bu kadar oluyor arkadaş. Yeni yeni daha bitiyor. Bu kadar oluyor yani. Bir şey yok, sadece sabah güneşi işte. Bir ikiye kadar, üçe kadar güneş alıyor ondan sonra. Sadece bu uç oluyor arkadaşlar. Orada işte bir iki tane domates diktim. Dört tane mi aldıydın sen domates? Sekiz, beş tane mi aldıydın? Hı. Bu alan şey yapacaksın değil mi? Hmm. Düzleyecek.
Ha, yol yapacağım bu.
Ha. Hava soğuk arkadaşlar, inanır mısınız? Hava böyle açık ama soğuğu da var yani ya. İstanbul ısınmadı bu yıl. Tutayım. Toprağı şöyle de olsun. Hava beyaz soğudu değil mi Zeki?
O kadar değil de ısırıyor yani.
Yani soğuk yavrum ya. Sobaya kuracağız galiba gene. <laughs> Burada benim adam dağıttı gene her yeri. Her yeri her yer yaptı. Yeşil olan yeri biz tabii ki bostanımda gorge de burada arkadaşlar. Burada böyle bir yanı çiçek. Arkadaşlar. Evimizin yanları böyle. Evler tabii kırık ama artık yapacak bir şey yok. Ev sahibi buraları böyle yıkmış yükletmiş. Dayı da beğenme yıkıyor. Ne yaptı? Ha? Ne yaptınız paşalarım? Ha? Mama yediniz. Ha oğlum? Köpeklerimiz de var arkadaşlar. Böyle. Evet böyle. Kuşlarımız var. Ekmek kırığı falan veriyoruz buraya işte. Yemekleri falan. Bunları veriyoruz. Arkadaşlar evimizin yanları böyle. Tut ağacımız bayağı yapraklandı. Açtı yaprakları. Evet, incir ağacımız da bayağı yapraklandı. Yani günden güne yapraklanıyor ama. Yani evimizin merdiveni buradan çıkıyoruz işte arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Şerif ablanın odanın camı. Ha. Oraya düzlüyorsun şimdi değil mi?
He?
Düzleyeceğim orayı değil mi?
He.
Hmm.
Bunlar da ama.
O atılacak atılacak. Onu yapraklarını alalım. Gene de yapraklarını alalım da o atılacak orası yanmıyor. Bu da arkadaşlar haftaya pazartesiye kadar evde şimdi bir hafta. On gün oluyor değil mi Zeki?
Ne o?
İş yeri. On gün kapalı değil mi? Buraları yapıyor işte. Bugün de sobayı soktuk. Sobayı temizledik arkadaşlar. Yani pişman da yedik ya soktuğumuzda. Kuracağız herhalde böyle gidişle. Kenarlara fazla gitme. Kenara fazla gitme. Borlama ora. Ama ne yapayım arkadaşlar? Görgü morge. Eğlence etmeye yeter bana vallahi. Ne yapayım ben? Ama Bir iki tane yeşillik olsa yeter. Böyle çükündür yaprağı falan oluyor arkadaşlar. Kara mancar falan öyle şeyler oluyor yani. Bu, bu arada ben kara mancar falan diyorum ama tabii ki koyumca dilimce konuşan arkadaşlar. Fazla eşenleme. Orada çıkarsın orada bir şey yaparsın. Ya her şeyi yapmışlar yani. Orada o şeyin ne işi var? Yani biz buranın çöpünü bitiremedik arkadaşlar ya. Evin etrafı açık olduğundan rüzgar da götürüyor sağdan soldan. Plastik şişesi mi arıyorsun, şey mi arıyorsun? Tek bir bura ev kendi başına olduğu için, yanlarında daire maire olmadığı için her yerden rüzgardan alıp götürüyor yani. Bunlar da işte böyle su kaplama arkadaşlar, su dolduruyor. İşlerine hortumu açtı. Böyle balkona hortumu salıyor. Ne yapayım arkadaşlar, değerli takipçiler. Yapacak bir şey yok. İdare edip duruyoruz işte. Köylerde yerimiz yurdumuz var ama geldik buralara zamanında da. Şimdi yani bir şey de elde edemedik arkadaşlar. Çok şükür gene Allah'ımıza. Yapacak bir şey yok. Şöyle Şerife ablanın da işte baklava yeni yeni bitmeye başladı. Dayak baklaları. Buna kara mancarı var. O da koya gidemedi. Fidye koya götüreceği mi? Gidemedi kadıncağız. Arkadaşlar. Tabii azıcık onun burası güneş oluyor ister istemez. Böyle. Mehmet yok Şerife abla.
Soru ikisi birden kayboldu aga.
Arka taraflarda mı ki?
Yok. Ana!
Kabadayı. Kara mancarlar gene coştu bak. Yapraklarından alsın gene.
Ne?
Mancarların yapraklarından alsın.
Aha burası aşağısı bak.
Hı hı.
Aldım bak yine coştu.
Ha, yani maşallah. Güneş de görüyor Şerife abla.
Aha burası güneş görüyor.
E aynen o yüzden. Sen buraya şu toprak koy toprak.
Ben buraya toprak yok.
Her kadar yer yeterse. Normal coştu yani. Artık güneş görecek. Şuna bir iki tane biber diktin değil mi şunları? Hı.
Bunları biber diktim ben dün akşam. Ormana geldikten sonra diktim anne.
Ha.
Eve girmeden.
Akşam karanlığı diktin.
Ha.
<laughs> Canım.
Eve girmeden diktim.
Böyle işte arkadaşlar. Eğlence yani. Buradan biz öteberi yiyebiliyoruz mu ki acaba Şerif abla?
Kıvırcık gidok.
Yani Allah'ımıza çok şükür değil mi? <laughs>
Ha. Elbette bir iki defa şey çıkar. Soğuk bakla çıkar. Efendim?
Ha?
Sen o normal morulu alamazsın ki. Bostan morulunu. Dört tane on milyon diyorsun bak. Arkadaşlar burada Şerif abla çiçek dikmiş.
Üç tane, üç, küçük, üç tanesi ne on milyon mu?
Ha, üç tanesi on milyonmuş. Organik tabii Kemerburgaz gibi bir yer var arkadaşlar burada.
Ha. Aha, o ara bahçe var işte.
Bahçe normal.
Bir de maya benim bitti gidelim. Üstüne çalı koyunca bitti.
Ne?
Marul gidemden üstüne çalı koyunca bitti.
Ha, bitmiş mi?
Uşaklardan bitmiyor ki.
Maşallah bitmiş mi?
Gelirken giderken basıyorlar anne ona.
Hı. Üç, iki kokacağız maydanozu var. Tohum bırakacakmış.
Yeter alıyorsun, bir bağlam şey alıyorsun, dolma yaprak alıyorsun.
Ne yapacağım?
Ortalarına en küçükleri koyuyorlar, kıyılarına şeylerini koyuyorlar.
Tabii Şerif abla. Şu başta da üç tane domatesi var. Çeri domatesmiş galiba Şerif ablanın bu.
Herhalde. Bundan üçü mü denk geldi buraya bilmiyorum ki ben.
Hı hı. Değil. Ortadaki çeri domatesi bak. Ortadaki çeri bir tarafındaki şey domatesi. Çeri domatesi belli oluyor zaten.
Bunları şey yapamamışım işte. Uşak yatağınları ayırmamış ki.
Yani ayırsaydı, söyleseydi.
Ha, orayı söyleseydim ayırırlardı.
Mehmet, Esma ablan kalkmış mı oğlum?
Hayır.
Kalkmamış mı?
E Anıl nerede?
Yukarıda mı?
Anıl, Anıl.
Onu yukarıda.
Yukarıda.
Esma ablan kalkmamış mı?
Şey ne diye Zeki atmıyor diyorum.
Üç tane parkeyi aldı. Dört tane bak.
Evet.
Dört tane almış.
Her şey yapıyor öyle değil mi?
Böyle yolu yap be.
Ha, iyi diye. Handır hundur olmaktansa.
Ha.
Şu nereye döküyor?
Şu bir de dokuz yüz iki.
Şey.
Bina var.
Götür öyle. Ha, oraya şey dök. Ha, dök dök boş ver.
Oraya ne doktor?
Osman dokuyayım.
Allah seni adam. Videoda ne yapacağız şimdi?
De, de, duymamışlar ki.
Babaanne.
Kapat.
Adamın kuruyor bile mi orijinal?
Kendisi de orijinal. Biliyorsun davayı. Ne var? O aran şeye koysa da öyle gitse, kovaya koysa da.
Vallahi sen diyorsun sonra. Adam ne diyeyim bilmez ki, şarkı mı dinliyor, konuşma mı dinliyor.
Ben konuşayım. Ben konuşayım diyor.
Konuş.
<laughs> Allah.
Konuş hadi. Ne yapıyorsun anacığım da anaya selam söyle.
Ama şey kaynağı izliyor mu?
Ana izliyor. İzle izliyor.
Ha, iyi.
Herkese selam aleyküm önce. Çekeyim şuraya.
Hep konuş.
Pancar yiyoruz. Ne yapalım oğlum? Pancar da para.
Oğlum, Mehmet'e niye kaynıyorsun sen?
Hava bugün iyi görünüyor ama soğuk.
Soğuk oğlum soğuk.
Güneş var ama soğuk hava.
Anam ıslanırsın yavrum. Tamam.
Annem balta istiyor.
Kim istiyor?
Annem balta istiyor.
Abi balta mı istiyor?
Evet.
Tamam. Ama baltayı şuraya atma Abdullah.
Ne?
Abdullah abi şuraya atma baltayı bırak.
Bak.
Baltayı.
Sen nereye gelmiyor baltayı bırak sen.
Baltayı baltayı.
Atamazsın sen bir yere götürsün.
Yalan söylüyorum. Amin istemiyor onu. Amin yatıyor.
Getir evi getir bırak. Baltayı bırak.
Kendisi oynayacak.
Baltayı bırak anacığım.
Kendisi oynayacak o.
Ha bırak oğlum. Baltayı bırak keser keser. Keser kes kes kes.
Oraya alacağım.
Mehmet.
Oraya alacağım.
Mehmet.
Ama kendisi oynuyor.
Mehmet. Sen adamsın ama aşkım.
Ben de adamım.
O yukarı düştü. Gerçi bu bir şeyle yaramaz ama.
Şu tarafa Nurgül abla dedi bana. Nurgül ablanın hastası.
Oradan geziyordu. Tetiteyim mi?
Böyle olsun, böyle olsun.
Böyle düşeceğim de ki. Şöyle adam bu önceki şeyleri yedirmeseydim şu şey yaptıydık ya bezelye. Çiçek doldurduk şimdi.
Amin istiyor. Amin istiyor ya. Amin istiyor ya. Amin yok.
Şu anda da bu iş yaparken.
Yaptı ya öylese bayağı.
Ama amin istiyor.
Kaç olan ya? Çıkın şuradan.
Bak.
Hadi.
Oğlum. Bir yere bir şey geliyor. Abdullah şu şeyi şey dese bak.
Hadi oğlum çıkın şuradan bak. Olmuyor böyle. Bu ne bu? Sen bunu ne yaptın buraya sen?
Hmm. E, dayak dikti buna.
Ha?
Dayak dikti.
Buraya.
Şey bezelye bezelye diktim peki.
Bu neden mi orada?
Ha. Şey bak ha onu eşek baklası var ya. Benim adam eşek baklası yemediği için bilmiyor arkadaşlar. Neyin olduğunu bilmiyor zavallı.
Böyle hortumu buraya git. Ha, böyle.
Şöyle bakalım kenardan geldi.
Böyle uğraştığımız olacak mı inşallah? O kadar uğraştık.
Allah'ım bana atalım dedik. Allah'ım bu halde. Bir verecek Allah'ım. Bir akşam güneşi bir Allah'sa burası var ya. Demek keyfine de işte. Bir sabah güneşi oluyor bir tek. O yüzden.
Ama sabah güneşi en önemli güneş.
Ya sonra söyle oğlum. Bak biberin üstüne ilaç gelmiş herhalde Zeki. Hepsi parçalamış. Yok ne Arkadaşlar senin de tohumu aldım ama bilmiyorum. Sen biter misin? Ne? Kabak çekirdeği aldım bitmedi bak. Mancarı nasıl Zeki? Kara mancar yiyeceğiz değil mi?
Canlaşmış, canlaşmış.
Paşa mancarı yiyeceğiz değil mi yavrum?
Yo güzel.
Oo, üzüldük ya.
Çok güzel canlaştı.
Şuraya gitseydik götürdük de. Gidemek diye baksana. Şimdi de bir iki tane tohum da var.
Şöyle serptirsene, öyle boğmaya ama.
Hı.
Serptir şöyle ha.
Mesela ben de değil mi? Ha, tere var. Bir kere oğluma. Oğlum paşamız yiyor tereyi. Roko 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 mu ne o?
Roko, roko.
Ha. Abi ben çok da yemeğim bunu tere değil. Tere bilim abla.
Hı hı.
Bitmedi ya. Şey var bana diye bitiremedim diye galiba. Bizim de bitmedi bir takma kabaracak mı? Ona dolmama gerek yok o zaman değil mi şu şeyleri? Plastikleri. Ne yapıyorsun Abdullah? Paşam.
O da kendi çapında oraya bir ağaç dikme uğraşıyor.
Paşam babası, paşam benim paşam.
Esma! Esma!
Suyu kapat anacığım.
Suyu kapat!
Bak otlarımızı yer solucanı burada. Toprağın içinde.
O plastikleri alalım götürüyoruz mu?
Buraya da birazcık su tutar mısın?
Hangi plastik?
<laughs> Tamam. Arkadaşlar biz şimdi burada kapatmak zorundayız. Kafanızı şişirdik yine. Ben adamla, eşimle.
Evet.
Şimdilik size <laughs> hayırlı günleriniz olsun diyoruz. Kendinize çok iyi bakınız. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.